Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Vasiyetler ve feraizin hükmü erkeklerden varis olanlar, erkeklerden varis olanlar 10 tanedir. 1 oğul, 2 oğlunun oğlu aşağı indikçe, aşağı inildikçe, 3 baba, 4 dede, dedeler yükseldikçe, 5 erkek kardeş, 6 kardeşin oğlu uzadıkça kardeş oğulları, 7 amca, 8 amca oğlu uzaklaştıkça amca oğulları, 9 koca, 10 köleyi azat eden efendisi. Kadınlardan varis olanlar 7 tanedir. 1 kız, 2 oğlunun kızı, 3 anne, 4 nine, 5 kız kardeş, 6 karı, 7 köle azat eden kadın, 8 hiçbir şekilde mirastan sakıt olmayanlar, hiçbir şekilde mirastan sakıt olmayanlar 5 tanedir. 1 koca, 2 karı, 3 baba, 4 anne, 5 evlat. Hiçbir şekilde varis olmayanlar, hiçbir şekilde varis olmayanlar 7 tanedir. 1 köle, 2 müdebber, azatlığı şarta bağlanan köle, 3 çocuk annesi cariye, 4 mükatep yazışmalı köle, 5 katil, 6 mürted dinden çıkan, 7 iki din ehli dinleri ayrı olan. Akrabaların en yakın olanları, akrabaların en yakın olanları 12 tanedir. 1 oğul, 2 oğlunun oğlu, 3 baba, 4 babanın babası, 5 ana babası bir olan kardeş, 6 babası bir olan kardeş, 7 ana ve babası bir olan kardeş oğlu, 3, 8 babası bir olan kardeş oğlu, 9 amca, bu tertip üzere yani sırasıyla. Ana ve babaları bir olan amcaoğlu, babaları bir olan amcaoğlu, eğer erkek 12, eğer yakın akrabalardan hiçbiri yoksa köleyi azat eden efendisi. Mirasta farz olanlar, mirasta farzlar Allah'ın yüce kitabında 6 tanedir. 1 nısıf yarısı, 2 rübü 4'te 1'i, 3 sümun 8'de 1'i, 4 sülüsan 3'te 2'si, 5 sülüs 3'te 1'i, 6 südüs 6'da 1'i. Yarısı farz olan mirasçılar, yarısı farz olan mirasçılar 5 tanedir. 1 kız, 2 oğlunun kızı, 3 anne ve babaları bir olan kız kardeş, 4 babaları bir olan kız kardeş, 5 onunla beraber çocuk olmayan koca. 4'te birine varis olan mirasçılar, 4'te birine varis olan mirasçılar 2'dir. Oğul, bir oğlu ve oğluyla beraber varis olan koca, 2 oğul, oğlu veya oğlunun oğluyla beraber yoksa bir veya birkaç tane hanımı. 8'de birine farz olan mirasçılar, 8'de birine farz olan mirasçılar ölünün oğlu veya oğlunun oğluyla birlikte birkaç hanımı. 3'te ikisine farz olan mirasçılar, 3'te ikisine farz olan mirasçılar 4 tanedir. 1, 2 kız, 2 oğlunun kızı, 3 anne ve babaları bir olan 2 kız kardeş, 4 babaları bir olan 2 kız kardeş. 3'te biri farz olan mirasçılar. 3'te biri farz olan mirasçılar 2 tanedir. Ne zaman ki o 3'te biri mirasından men edildiği takdirde ana, o mirasta anne veya daha fazla erkek kız kardeşlerden olan çocuklar.
Altıda bir farz olan mirasçılar, altıda bir farz olan mirasçılar 7 kişidir. Bir anne ile beraber oğlu veya oğlunun oğlu veya 2 ve 2'den daha fazla kız ve erkek kardeşler. 2 altıda bir miras anne olmadığında ninenidir. 3 öz kızı ile beraber oğlunun kızı. 4 altıda bir miras babaları ve anneleri bir olan kız kardeşle beraber babaları bir olan kız kardeş. 6 5 o altıda birine farz olan miras babanın baba ile beraber çocuğu veya oğlunun çocuğu. 6 baba olmazsa dedeye altıda bir miras vermek farzdır. 7 annenin çocuklarından biri varsa o mirasın altıda birini vermek farzdır. Mirasta pay almayanlar. Mirastan pay almayanlar 5 kişidir. Bir anne varken ninelere miras verilmez. 2 baba varken dedelere verilmez. 3 oğlu, oğul, oğlunun oğlu, baba ve dede varken anaları bir olan kardeşe miras verilmez. 4 oğul, oğlunun oğlu ve baba varken anaları, babaları, ana ve babaları bir olan kardeşe miras verilmez. 5 oğul, oğlunun oğlu, babaları ve anneleri bir olan kardeşe miras verilmez. 4 kişi vardır ki kendileriyle beraber kız kardeşlerini varis yaparlar. 1 oğul, oğul varis ise kız kardeşi asabe olur. 2 oğlunun oğlu varis ise kız kardeşi asabe olur. 3 ana babalar bir kardeş ve ana babadan kız kardeşleri asabe olur. 4 babaları bir kız kardeş, bir kardeş ise babaları bir kız kardeşi asabe olur. 4 kişi de vardır ki kendileri varis olurlar, kız kardeşleri varis olamazlar. Onlar şöyledir. 1 amcalar varis olurlar. Amca kızlar, kız kardeşleri varis olmazlar. Amcaların kız kardeşleri varis olmazlar. 2 amcaları varis olurlar. Amca oğulları varis olurlar. Onların kız kardeşleri varis olamazlar. 3 kardeşin oğulları varis olurlar. Onların kız kardeşleri varis olamazlar. 4 azat eden efendisi yakınları varis olur. Mesela efendisinin amcası varis olur. Onun kız kardeşi yani amcasının kız kardeşi varis olamaz. Buradaki kasıt yakınlık olması sebebi dolayısıyladır. Efendisinin varis olması için ona yakın olan mirasçıların hiçbiri kalmazsa böyledir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.